Ayvalık'tan herkese merhaba arkadaşlar. Gün batmak üzereydi, Ayvalık'a geldik. Bu videomuzda sizlerle birlikte Ayvalık'ı gezeceğiz, göreceğiz. Şimdi Ayvalık sahildeyiz. Cadde üzerinde geziyoruz ve bunlar dondurma aldılar. Sahilde dondurma yiyor gördüğünüz gibi biricik ailem. Ben yemiyorum çünkü diyetteyim. Buradan da diyetisyenime saygılar, selamlar. <laughs> Gör bunları gör. Yemediğimi gör. Ne kadar azimli olduğumu gör. Yediklerimi paylaşmıyorum çünkü. Arkadaşlar herkese günaydın. Az önce uyandık. Şimdi de Ayvalık tostunun tadına bakmaya gidiyoruz. Çarşı merkezinde meşhur tostçu var. Oraya gideceğiz. Orada tostun tadına bakacağız. Daha sonra da Cunda'ya doğru hareket edeceğiz. O halde restoranda görüşmek üzere. Evet, menü geldi. Şöyle fiyatları size de gösterelim. Şimdi ne yiyeceksin? Ben karışık alacağım.
Mama
Ne istiyorsun? Karar ver çabuk.
Tamam, ben de karışık alayım.
Kızım sen?
Hamburger.
Abi iki tane karışık alalım. Evet, tostlarımız geldi arkadaşlar. Tostları şöyle göstereyim. Abi ben bir içecek olarak portakal mı? Ben de bir portakal alayım. Kızım sen ne yiyeceksin?
Ben de toplayacağım. Ben yiyeceğim.
İki haftadır yediğim en güzel şeylerden bir tanesi.
Ben çap çap yiyeceğim. Ben çap
Diyettesin, bırak da güzel olsun. Normalde yemen yasak onu.
buldum. Sonra.
Kendisi yemeği çok seviyor. Kendisi yediği zaman daha güzel yiyor. O yüzden karışmıyorum.
Isır kızım bir daha.
Ve karşımızda Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü arkadaşlar.
Görüyorsunuz ne kadar devasa.
Görüyorsunuz o zamanki şartlarda yapılmış. Ve biz de Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü'nden geçiyoruz. Şöyle de bir manzarası var. Akşam yemeği mi, öğle yemeği mi?
İkisi de.
İkisi de.
<laughs>
Asya'cığım sen ne yapıyorsun kızım?
Akşam değil bu ya.
Ha? Kum oynuyorsun. Camlara dikkat et, elini kesme, tamam mı?
Ton balıklı salata. Çorba.
Güzel. Ne çorbası?
Ne isterseniz. Yayla da var, ezogelin de var. Yaylayı kendim yaptım. Ama ezogelinle tarhana hazır.
Evet arkadaşlar, manzaramız bu şekilde. Sizlerin de gördüğü gibi böyle bir manzaramız var. Yarın sabah bir aksilik olmazsa burada uyanacağız. Yıkadın. Duruladın. <laughs> Yaklaşık on litre suyumuz gitti salata yaparken.
Sen Masumlar Apartmanı izlemiyorsun herhalde. Dua et beyaz sabunla sabun alıyor.
Çorbamızı ısıtıyoruz. Değil mi kızım?
Kapağına bak.
Ne yapacaksın kapağını sen?
Duruyor. Çok yaklaşma.
Hayır kızım. Tabaklarımızı çıkartalım mı? Menümüz şu şekilde.
Kayna ben şunu
Baba gösterme onları.
<laughs> Bu da burada çorbamız. Biz de şimdi yemeğe başlayacağız. Kızım düşerken seni de çektiler. Dur az.
Böyle bir şeymiş.
Ha, ben de onu diyecektim. Kapat.
Arkadaşlar şimdi Fora Camping'in sahiline geldik. Burada az önce içeriye girdim. İzin istedim. Dedim ki balık tutacağız. Onlar da olur dedi. Normalde izin vermiyorlarmış. Şimdi bakalım birkaç kere deneme yapacağız. Balık çıkacak mı? Hazır mısın kızım balık tutmaya?
Hayır.
<laughs> Bakalım deneyeceğiz. Şansımıza ne çıkacak veya ne çıkmayacak. Göreceğiz. Şöyle bir.
Hazır mısın? Evet kızım, balıkların yemeği. Peki bir şey soracağım sana. Hayır, balıkların yemeği.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Akşam yemeği için Cunda'nın ara sokaklarında geziyorduk. Dedik ki bir tane balıkçı bulalım, balık yiyelim.
Aslında sahilde de çok vardı ama biraz aralara girelim dedik.
Evet.
Sonra burada ateşi görünce başına hemen <laughs> oturduk.
Çünkü ya şimdi ben daha böyle butik yerleri seviyorum. Hem hizmet konusunda daha iyi oluyorlar. Diğer türlü büyük yerlerde hem kalabalık oluyor, hem ne dediğini ne konuştuğunu bilmiyorsun. En azından bu şekilde daha rahat sohbet ediyorsun. Biz alkol kullanmıyoruz, o yüzden içecek ne söyleyeceğiz?
Meyve suyu söyle. Kola söyleriz.
Olsun.
Meyve suyu söyleriz.
Sadece suyla şöyle koyalım ortaya.
<laughs>
Keyifli bir ortam. Arkada ateş yanıyor. İnci biraz muzdarip tabii. Bu diyor ki bunların diyor kıyafetlerin üzerinden diyor çıkmıyor.
Kokusu sinince öyle bir siniyor ki yıkadıkça yani yani aynen iki kere falan yıkamadan çıkmıyor rahat yani.
Üç kere diyor yıkıyorum diyor.
Ya da hav- çok iyi havalandırmak gerekiyor.
Salatanın tadına baktın mı? Sus. Bu ortamlar tam Nedim abinin ortamları. Buradan da sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Şimdi bu arada çupra söyledi. Ben de papalina söyledim. Papalina ilk kez yiyeceğim. Buranın meşhur balığıymış. Yani buraya özgü yöresel bir balıkmış.
Yöresel.
Ne olduğunu bakalım gelince göreceğiz. <laughs>
Ben de bilmiyorum. İlk defa göreceğim.
Bir de tuttuğumuz balıktan <laughs>
He, bir de az önce tuttuğumuz balık kaya balığı çıktı. Ne yazık ki tekrardan. Onun fotoğrafını da paylaşırım. Onu da görürsünüz bir yerde.
Korkunçtu.
Şurada, şurada, şurada bir yerde.
<laughs>
Şurada bir yerde görürsünüz fotoğrafını da.
Çıka çıka kaya balığı çıktı. Bir tanesini de kaçırdık. Muhtemelen o da kaya balığıydı. Ama olsun, başlangıç için güzel. Üzülmedim yani. Sonuçta demek ki bir şeyler yakalayabiliyormuşuz isteyince. Şöyle Asya'yı da gösterelim ya. Asya da aldı eline telefonu. YouTube'da videolarımızı izliyor. Değil mi kızım? <laughs> Bir sonraki durağımız Çeşme.
Neresi? Çeşme.
Bir de Çeşme'ye bakalım. Çeşme'yi görelim. Alaçatı'yı görelim.
Ama bugün çok yağmur yağdı. Yani marketten arabaya bininceye kadar sırılsıklam oldum.
Bugün
Onun için Cunda'yı çok fazla gezemedik. Ama güzel bir tepeye çıktık. Cunda'nın en güzel noktası diye tabelası vardı hatta.
evet. <clears throat>
O tepede yemeğimizi yedik. Biraz oturduk, dinlendik. Sonra aşağıya geldik tekrar.
Yoruldum ya.
Yok, yorulmadım.
Hı?
Yorulmadım.
Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Son derece yani daha ekonomik bir tur yoktur diye düşünüyorum ya. Şimdiye kadar ne kadar harcamışızdır? Konaklamaya hiç harcamadık. Konaklamaya hiç para vermedik.
Arabada <laughs> kaldığımız için. Yani bizim aracımız uykuya <laughs> elverişli bir ortam olduğu için şey olmadı, para harcamadık.
Konaklama konusunda. Ama yarın bir de şöyle şöyle de bir durum var. Havalar da sıcak değil. Eğer sıcak olsaydı maksimum bir gün sonra tekrardan otelde kalıp duşumuzu almak isteyecektik.
Evet.
Ama öyle bir durum olmadı. Şu an zaten havalar serin. Bir de bugün üzerine yağmur yağdı. Böyle bir yağmur yok yani. Her tarafı sel götürdü.
Sırılsıklam oldum yani. İki saniye içinde.
İki, iki saniyede, iki saniyede ıslanabiliyorsunuz baştan sona.
Arabaya bininceye kadar.
Oo, balıklarımız geldi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ve
İçecek olarak bir şey alır mısınız?
içecek olarak zero var mı?
Şekersiz kola var.
Tamam, bir tane ondan alayım ben.
Bir tane şekersiz kola.
Ben normal alayım, şekersiz dedi.
Tamam.
<laughs>
E bu Hamsi'nin amcaoğlu.
Şekersiz.
Hamsi gibi dedi zaten.
Evet, bu da benim çupra
Yani öyle demişti zaten. Sen ne şekersiz?
ve salatamız. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Size bay bay. <laughs>
Yemekten sonra tekrardan görüşmek üzere. Burada da çorbamız. Az sonra. Kızım, kızım. İnci tut şunu, İnci tut, tut, tut. Geri zekalı kızım. Beyinsiz kızım. Niye hareket ediyorsun? Herkese merhabalar tekrardan. Şimdi akşam yemeğini yemek için Cunda'nın... Ya şu çocuğu beni öldürüyor ya. Bunu öldüreceğim ben ya. Ne istiyorsa ver şuna ya.
Veremiyorum, telefon istiyor.
Al, al, al bununla oyna. Az bir sessiz ol kızım. Konuşma yapacağım.
Kızım lütfen.
Şöyle gelişine çat edeceksin, tamam mı buna?